Merhaba. Nasılsınız acaba? Evet.
Evet, bugün ben bu tarafa geçeyim.
Nasıl istersen ocağa ben yakın olayım diyorum. Kaçma, kaçma, kaçma. Gel, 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 gel. Böyle gel. Evet. Bugün birazcık farklılık yaptık. Çünkü benim zihni sinir kocam bize tezgahın üstüne ocak yaptı. Niye? Çünkü biz çok zorlanıyoruz. Arka tarafa gittiğimiz zaman şu görüntüyü biraz daha yaklaştırmalı mıyım Su?
Yo, iyi bence.
Birazcık sanki şöyle bakayım. Başarabilecek miyim? Evet. Yaptığımız şey daha iyi görünsün diye. Evet, süper. Evet, işte böyle. Pardon, özür dilerim. Bugün lazanya yapacağız. O yüzden burada ocağımız var. Çünkü lazanya yapmanın zaten bütün sırrı kıyma sosunu pişirmekte ve beşamel sosunu pişirmekte. Ondan sonrasında bir şey yok. Yaklaşık ölçülerle yapacağım. Bittikten sonra da tam ölçüyü size söyleyeceğim. Çünkü ben aslında birçok yemeği hep göz ölçüsüyle yaparım. Hamur işleri hariç pek bardak, tabak, çatal ölçüleri, kaşık ölçüleri hiç kullanmam. Sizin için bugün birazcık ölçerek yapacağım. Burada yaklaşık yarım kiloya yakın kıyma var. Çünkü büyükçe bir fırın kabının içinde yapacağız. Şimdi pardon. Şöyle. O yüzden de lazanya yapraklarımın sayısı da ona göre şöyle hani bütün aileye dolu dolu yetsin diye. Çünkü güzel oluyor. Bu akşam yemeği mesela ertesi gün öğle yemeği olarak da tüketilebiliyor. Böyle bir kabın içinde şöyle hesapladığım zaman 3,5 sıra koyabiliyorum. Tam şöyle güzel dolsun diye. O yüzden hani 4 kat yapacağımızı düşünürsek makarnaları, 12 tane artı 2 de kenara koyacağız. 14 tane yaprağa ihtiyacımız olacak. Ben biraz bolca beşamelimiz olsun diye şöyle 3,5 bardak kadar süt hazırladım. Aynı miktarda, aynı sayıda 3,5 bardak süt varsa 3,5 bardak da unumuz var. 3,5 kaşık da unumuz var. Bir parça tereyağımız olacak. Hem kıymanın içine koyacağım hem beşamelin içine koyacağım. Kıymayı yapmak için ayrıca soğan var. Ben zamanı birazcık hızlandırabilmek adına kıymayı önden biraz kavurdum. O ilk çiğ gitsin diye. Şimdi kıymanın içine tereyağını, normalde de yaparken böyle yaparım zaten. Hiç önceden soğanı kavurmam. Alışkanlıktır. Önce kıymayı kavurur, soğanı sonradan içine eklerim. Tereyağı da içine ekleyeceğim. Burada güzel bir sos hazırlayacağım. Salça almayı unuttum. Şimdi dolaptan salçayı da alacağım. İçine salçasını koyacağım. Eğer çok kuru olursa azıcık bir su gezdireceğim içine. Kıyma sosum hazır olacak. Diğer tarafta da beşamel sos hazırlayacağım. Bunun içinde Tereyağı ile unu güzelce eriteceğim. Ardından sütü topaklanmadan içine ekleyeceğim. Tabii ki tuz, biraz karabiber. Eğer evde varsa beyaz biber. Benim beyaz biberim bitti. İçinde kara kara taneler görünmesin diye beyaz biber, azıcık da sarımsak tozuyla güzel bir beşamel sos hazırlayacağız. Kaşar peynirimiz var, rendelenmiş hazır. Sonra lazanyaların katlarını dizmeye başlayacağız. Aslında küçük kızım bana eşlik etsin çok isterdim lazanyaları dizerken ama akşam yerken eşlik edecek. Evet, şöyle hemen sen buradayken Sucuğum, sen orada bir şeylerden bahsetmek ister misin?
Neden bahsediyorsun?
Seni dinliyoruz. 23 Nisan yaklaşıyor diye konuşuyorduk.
Evet.
Evet, bu sene 100. sene. Bizim de planlarımız var, hazırlık planlarımız var. Ve bugün 23 Nisan'da sen bize yemek hazırlayacaksın. Hı? Ne dersin? Neler yapacağına karar verdin mi?
Hayır.
Salçamız da bitmiş. Aa, karar vermedin mi?
Yok. <laughs>
Sence ne yaparsın?
Yok.
Benim yemek programıma geldiğin zaman hatırlarsan şey yapmıştın. Beraber seninle böyle hayvanlı kurabiyeler yapmıştık. Böyle hayvanatlı kurabiyeler mi yapsak değişik değişik? Yoksa güzel böyle vagon gibi biberlerle bir şeyler yapmıştık. Öyle bir şey mi yapsak? Yoksa sen bize bir kek falan mı yapmak istersin? Çok güzel yemek kitapların var. Çocuklar için olan yemek kitaplarımız var.
Ben düşünürüm.
Düşünürsün. Peki biraz daha vaktin var.
Eminim.
Emin değilsin. Haklısın. Şimdi kıymamız kavruluyor. Ben bir parça daha salça alıp geleceğim. Dolaptaki salça bitmiş çünkü. Sen orada lütfen misafirlerimize konuşur musun rica etsem?
Ne diyeyim?
Ne istersen.
Ne diyeyim? Ay. Gözlüğüm yine pislendi. Genelde de fark etmiyorum zaten pislendiğini çünkü gözümdeyken pisleniyor.
Ne oldu? Konuşmadın mı?
<laughs> Gözlüğümü temizliyorum.
Aşk olsun. Her seferinde gözlük mü temizliyorsun?
Yine pislenmiş.
Salça aldım geldim.
Yine pislenmiş.
Yine pislenmiş peki. Şöyle bir dolu yemek kaşığı kadar salça koyuyoruz. Salça koymayı unutunca böyle olur. Evet. Şimdi salçamızı da yerine koyalım. Bugün bir karmaşık olduk. Evet. Şimdi artık ocağımın altını hızlandırabilirim. Kıymamız zaten kavruldu. Yağ içinde eriyecek. Bu arada kıyma için şöyle bir şey yapabilirim. Marketten aldığımda bazen fazla alıp özellikle suya sebze yemekleri yapmak için. Suşum gel böyle kayboluyorsun.
Görünmüyor.
Kıymayı hiçbir şeysiz, tuz, karabiber, soğan, hiçbir şey olmadan kavurup soğutup sonra küçük paketler halinde buzluğa atıyoruz. Acil durumlarda hızlı bir mesela sebze yemeği yapmak istediğinizde o zaman kıymayı kavurmakla uğraşmıyorsunuz, tavsiye ederim. Bizim kullandığımız bir yöntemdir. Eğer size de yakın gelirse bu fikir, tavsiye ederim. Şöyle. Soğanı da artık içine atabilirim. Güzelce kavuracağım. Soğan kavrulur kavrulmaz da, çünkü ocağın ikinci tarafı çok büyük değil tabii yani. Kocam evet zihni sinir bir formül yaptı sağ olsun bize ama ikinci taraf çok büyük olmadığı için ikinci tencereyi koyamayacağım. Ama kıyma birazdan hazır olur çünkü fırında da pişecek. Dolayısıyla çok çok aşırı pişmiş olması gerekmiyor. Ne oldu bebeğim? Bir şey yok.
Benim gitmem lazım sanırım.
Gerçekten mi? Aa, geldi bile zamanı. Peki iyi eğitimler.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi dersler. Şimdi eğer seviyorsanız daha fazlasını koyabilirsiniz salçanın, gönlünüze gelirse. Bizim aile çok aşırı yağlı ve çok aşırı salçalı soslu yemek yemiyor. Daha doğrusu ben onlara öyle yemek yapmadığım için artık yememeye alıştılar. Sağ olsun kocam da hiç bana karşı gelmez. Yani daha doğrusu ben ne yemek ona teklif edersem karıcığım senin yaptığın yemeği yerim der. Şanslıyım bu konuda. Dolayısıyla ben ne yemek hazırlarsam kızım da kocam da onu yemeye alıştılar. Kızım zaten benim yemeklerimle büyüdü. Dolayısıyla biz çok yağlı yemek yapmayız. Gördüğünüz miktarda hani beşamele hadi tereyağı lazım diye mecburen koyacağım ama şöyle. Neredeyse hazır. Dediğim gibi daha fazla salça seviyorsanız seve seve daha fazla salça da koyabilirsiniz. Ben şöyle bir dolu yemek kaşığı koydum. Birazcık da önceden koymuştum bir önceki kavanozdan. Şöyle. Evet. Neredeyse hazır. Biraz daha sulu olsun isterseniz azıcık su ekleyip biraz da onunla şöyle fokurdatabilirsiniz. Benim için bu sos yeterli. Kıyması zaten pişmişti. Soğanını da şöyle bir kavurdum. Eğer isterseniz siz soğanı daha ölmüş seviyorsanız tabii ki soğanı da daha fazla öldürebilirsiniz. Şimdi sıra geldi ikinci tencereye. Beşamel sosu yapmaya. Hepimizin Bildiği bir şey aslında beşamel sos yapmak. Sadece oranları önemli. Diyelim ki bir şöyle dolu yemek kaşığı tereyağı koydunuz. Yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar un ve aynı sayıda bardakla süt koymanız sorununuzu çözecektir. Yani ben şimdi mesela buraya 2 kaşık tereyağı koydum. Yaklaşık 3,5 kaşık kadar un koyacağım. 3,5 bardak da süt koyacağım. Bu arada hemen şöyle birazcık baharatlarını ekliyorum. Sarımsak tozu, biraz karabiber. Çok fazla koyamıyorum, su çok hoşlanmıyor çünkü. Eğer siz acı severseniz kırmızı biber de koyabilirsiniz. Bu arada havuç rendesi koyan çok vardır içine. Ben hiç havuç rendesi koymam. Hoş geldin sevgilim. <laughs>
Şuradan geçeyim, hızlı geçeyim.
Hızlı geç peki.
Hızlı geçeyim.
<laughs> Hızlı geç peki. Ben tabii mutfağı istila ettiğim için siz arka tarafları görmüyorsunuz. Her yerde kablolar var. Çünkü orada ışık var. Burada şimdi kocam sayesinde ocak var. Dolayısıyla ama sevgilim çok teşekkür ederim. Çok işe yaradı.
Güzel bir havalanmış oldu herhalde.
Arkada çok zorlanıyordum.
Ne gibi? Arkada zorlanıyordun.
Ocakla zorlanıyordum.
Ha.
Böyle çok güzel oldu.
Ha, ocak ocak. Tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Hop tekrar geri geçiyoruz.
Geç bakalım.
Kargoları şeyle açtığımız için.
Evet, bizim imkanımız olduğu için, evimiz bahçeli olduğu için kargoları bir gün kapının önünde bekletiyoruz. Ondan sonra açıyoruz. Ama sonra tabii ki gene ellerimizi yıkıyoruz. <laughs> Kargo açmış.
Ya böyle de manyak çıkacağız. Biri diyor 9 gün beklet, öbürü diyor 15 gün beklet.
Beşamel sosun içine yine çok az bir sarımsak tozu, birazcık tuz, azıcık da karabiber koyuyorum. Beyaz biberiniz varsa beyaz biber çok güzel oluyor. Çünkü içinde bu sefer görünmüyor. Maalesef karabiber birazcık içinde görünüyor. Görünmemesi için beyaz biberiniz varsa daha güzel olur ama derseniz ki Pınar Hanım ya o karışacak zaten, kim görüyor? İşte görünmüyor.
Görüntüye takılma, lezzete bak.
Akşama lazanya var sevgilim, söylememe gerek yok herhalde.
10 numara. Gel.
Koş. Mini koş. Koş babaya.
Gel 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 gel.
Koş.
Koş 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 koş.
Babasının peşinde geziyor evin içinde. Şimdi birazcık unu kavuracağım. Adı üstünde un kokusu çıksın diye. Ardından da sütü içine ekleyeceğim. Sonrasında yapacağımız işlem çok basit. Yapacağınız kabın boyuna göre ölçüleri ayarlayabilirsiniz. Ben size göz kararı olsun diye özellikle kabımı gösteriyorum. Şimdi şöyle En alta. Bu arada benim lazanyalarım farklı markalar var. Benimkiler önceden haşlanmaya ve pişirilmeye ihtiyaç duymayan cinsten, tavsiye ederim. Daha kolay oluyor. Bazı markalarınki mutlaka önceden haşlanmalı. O zaman onları makarna mantığıyla sıcak suda, sıcak hafif tuzlu suda haşlamanız ve süzdürmeniz lazım ama o zaman bir kere daha işlem yapmış oluyorsunuz. Ben bunlarla çok memnun kalıyorum ve çok rahat ediyorum. O yüzden de bunları kullanıyorum. Evet, başta birazcık böyle katır kutur ve havada duruyorlar ama üstlerine sosu yedikleri an yerleşiyorlar. O yüzden sıkıntı olmuyor. Hatta şimdi şöyle bir hile yapacağım. Şimdi buraya 3 tane sığıyor ama hala yanında boşluk kalıyor. Arada kırılmışlar var. O kırılmışları kutudan ister istemez kırılmış çıkabiliyor. O kırılmışları şöyle biraz daha kıraraktan, aslında bütünse de ikiye bölerekten şöyle kenarına bir kat olarak daha koyacağım. Köşesi de boşa gitmesin. Bir de sonuçta tepsinin içinde böyle bütün durdukları zaman çok güzel görünüyorlar. Evet. Ben bu arada tereyağları marketten alır almaz böyle paketiyle büyükçe paket almaya çalışıyorum, daha ekonomik oluyor diye. Sonra onları küp küp kesiyorum ve bir torbanın içine doldurup dipfrize atıyorum. O zaman kullanacağım zaman öyle bir küp kesiyorum ki hani böyle bir ölçülük gibi, fazlasını istersem 2 küp, 3 küp gönlüme göre alıyorum. Tek sorun birazcık daha uzun sürede eriyor tencerenin içinde. Ama çok kolay oluyor, tavsiye ederim. Şimdi sıra geldi süt eklemeye. Biraz cozlayacak, ocağın altı çok açık. Evet. Şöyle hızlı olsun diye tabii ocağın altını çok açık tutunca işim zorlaşıyor. Şöyle güzelce karıştırarak, eriterek bu unları beşamel sosumu da hazır edeceğim. Sonra sadece birleştirmesi kalacak. Lazanyaları dizdim. Birazcık kıyma sostan koyacağım. Üzerine biraz beşamel koyacağım. Sonra yine lazanyaları koyacağım. Arzu eden azıcık, çok azıcık kaşar peynir araya koyabilir. Sonra yine lazanyaları koyacağım. Yine kıyma koyacağım. Yine beşamel gideceğim. En üst kata kadar böyle gideceğim. En üst katta artık kıyma koymayacağım. Sadece beşamel ve üzerine kaşar peyniri koyacağım. İsterseniz kaşar peynirini kenarda tutabilirsiniz. Beşamelli haliyle birazcık fırına atıp pişirip artık çıkmasına yakın, bitmesine yakın isterseniz kaşarını üzerine koyup tekrar fırına atmak da bir seçenek. Ama içindeki bütün malzemelerin pişmiş olduğunu düşünürsek, yani kıyması pişmiş, beşamel sosu pişmiş, kaşar zaten kolay erir. Bu lazanya yaprakları da çok çabuk pişer hale geliyor sosun içinde yumuşadıkları için.
Dolayısıyla yine altını açayım ki işi hızlandırayım. Dolayısıyla çok sorun olacağını düşünmüyorum. Çok kısa sürede fırında hazır olacaktır. Gündüzden benim yaptığım gibi bu saatte yapıp akşam saatine çok rahat fırına atabilirsiniz. Çok da kolay olacak. Evet, şöyle hemen beşamel sosumuz da kaynadığı an karışımı yapmaya başlayacağım. Hatta karışana kadar ben şurada birinci katı koyayım bile. Kıyma yaklaşık bu kadar, dediğim gibi 3'e bölebilirsiniz. Ben hep genelde gözümde bölerek yaparım. 3 kat yapacağım diye. Malzemeyi ne kadar bol sevdiğinizle ilgili bir şey. Eğer kıymalı yapmak istemezseniz güzel bir... Eyvah, karabiber kaçtı bu arada. Eğer kıymalı yapmak istemezseniz ıspanaklı yapmak da bir seçim. İsterseniz ıspanak da deneyebilirsiniz. Bu arada her kata böyle kat kat deli gibi kıyma koymanıza gerek yok. Çünkü toplamda zaten bütün katları beraber yiyeceğinizi düşünürseniz yine ciddi bir kıyma miktarı oluyor. Yani ben böyle üstüne atıştırınca gözünüzde lütfen az görünmesin. Öyle değil çünkü. Ve tabii beşamelinizi lafa dalıp bırakmayın. Dibini tutturursunuz sonra. Çok kolay tutar dibi. Birazdan yoğunlaşacak ve hazır hale gelecek beşamelimiz. Şimdi kıymanın üstüne beşamel sosu gezdireceğim. Yine yaprakları koyacağım. Aynı şekilde en üste kadar devam edeceğim. Aslında işlemi çok çok kolaydır yapmanı. Şuradan bir tane büyük kaşık alayım. Beşameli üstüne gezdirmek için. Evet. Şöyle. Birazdan hazır olacak. Biraz da sosundan koyalım. Yandan zaten hepsinin üstüne gezdireceğiz. Hepsi de zaten lezzeti birbirine karışacak az sonra. Evet. Beşamelim yoğunlaşmaya başladı. Bu arada hazır bunu konuşurken sütlaçla ilgili çok enteresan, fırın sütlaç yapmıştık ya geçen hafta. Çok enteresan yorumlar geldi şimdi. Bazı yorumlar <laughs> diyor ki benim sütlacım çok sulu oldu. Bazı yorumlar diyor ki benim sütlacım çok lapa oldu. Şimdi aynı koyduğumuz ölçüde bunun olması birazcık zor. Yoğunlaşmayanlar için yeteri kadar kaynatmadığınız için olabilir. Nişastayı az koymuş olabilirsiniz. Ondan olabilir. Lapa olanlarda da pirinci fazla kaçırmış olabilirsiniz diye düşünüyorum. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Çünkü normal şartlarda 1 litre süte 1 çay bardağı pirinç iyi bir ölçü oluyor. Güzel, dengeli bir ölçü oluyor. Biz yumurta koymadık içine. Genelde fırın sütlacın içine yumurta konur ama yumurta konmadan da üstleri çok güzel karardı. Ben Fırının üst ızgarasını açmıştım. Bayağı güzel oldu yani, tavsiye ederim. Evet. Birazdan hazır. Burada tabii buharlar ve dumanlar, havalandırma sistemimiz olmadığı için. Ama bu ocak sistemi bence çok iyi oldu. Sizce? Sizin de hoşunuza gitti mi? Bence çok kullanışlı oldu. Evet, birazdan hazır. İsterseniz dediğim gibi her kata çok az, çok çok az böyle bir kaşar peyniri atabilirsiniz. Azıcık arasında da lezzet versin diye tamamen sizin gönlünüze kalmış. Ölçüleri hemen şöyle söyleyeyim. Ben büyükçe bir fırın kabının içine yapıyorum. Bütün aileye fazlasıyla yetsin diye. Bunun içinde yaklaşık 14 tane yaprağa ihtiyacım var. Neden? 4 kat koyacağım. 3 tane yana koyuyorum. Bir de yarım yana koyduğum için 3,5 taneden bir katı oluşturuyorum. Dolayısıyla 4 ile çarptığım zaman 14 parça lazanyaya ihtiyacım var. Benim lazanya yapraklarım haşlanmadan kullanılan cinsten. Eğer sizinki haşlanılarak kullanılansa o zaman önceden bir haşlama işlemi ve süzdürme işlemi yapmanız gerekiyor. Dikkat edin, çok sıcakken yerleştirmeye çalışmayın, elinizi yakarsınız. Ama çok soğutursanız da bu sefer yapışıyorlar. Yine çok dikkatli olmanız lazım. Evet, beşamel sosumuz neredeyse hazır. Bu arada ben lazanyanın üzerinde çok ağır ve kalın bir beşamel sevmiyorum. Dolayısıyla çok çok un eklemedim. Eğer biraz daha yoğun yoğun olsun, böyle dolu dolu ağzıma gelsin derseniz o zaman un oranını biraz arttırmanızı tavsiye ederim. Benimki gördüğünüz gibi çok çok yoğun bir beşamel sos değil. Çünkü ben lazanya ile bütünleşmesini ve lezzetini her yere ulaştırmasını seviyorum. Ama tamamen damak tadınızla ilgili bir şey bu. Şunu da şöyle alayım. Şimdi beşameli de oraya koyacağım ve işleme girişeceğim. Evet. Artık hazır. Tabii ben çok hızlı pişiriyorum ister istemez. Zamandan kurtulmak için. Hızlı yapınca da birazcık bazı şeyleri görmezden gelmek gerekiyor. Evet. Hazır. Harika. Şimdi ocağın üstünde bırakmayacağım ki alacağım oradan. Evet. Geldim.
Şimdi bir kata güzelce kıymaları yerleştirdik en aşağıya lazanya yapraklarını koyduktan sonra. Şimdi üzerine şöyle beşamelimizi gezdiriyoruz. Şöyle, evet. Eğer beşamelinizde topaklanma varsa bence problem değil ama eğer topaklanma varsa isterseniz bir blender gezdirebilirsiniz. O zaman işinizi rahatlatacaktır. Şöyle her yerine güzelce beşameli koyuyorum ve birer kat daha lazanya yaprağı yerleştiriyorum. Lazanya hep herkesin yaparken gözünde çok büyüttüğü, evet işlemleri sebebiyle birazcık el alan ama aslında yapılması bence çok kolay bir tarif. Şöyle yandan bakınca düzgün görünsün. Bir kat daha kıyma. Aynı mantıkla yukarı kadar gideceğiz. Aslında gördüğünüz gibi çok da kolay bir tarif. Eğer çok kalabalıksanız malzemeyi tabii ki daha fazla tutup bir küçük kap daha yapabilirsiniz ya da ikinci bir fırın kabı yapabilirsiniz. Büyük fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Bence fırın tepsisinde yapmayın. Fırın tepsisini temizlemek sonra çok zor oluyor çünkü. Yine de böyle fırın kaplarının içinde yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle. Evet. Gerçekten o kadar mükemmel kokuyor ki yutkunuyorum. Evet, döküyorum. Beşameli 4'e böleceğinizi unutmayın. Kıymayı 3'e bölüyorsunuz ama beşameli 4'e bölüyorsunuz. Ona göre dengeli koymakta fayda var. Şöyle, evet. O zaten yanlara da dökülecek. Çok az arakata birazcık rendelenmiş kaşar peyniri de atıyorum. Ben seviyorum arasında peynir. Peynirin kendisini çok sevdiğim için her şeye fazlasıyla koymayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Şöyle. Evet. Buçuk katımızı da koyalım. Ve kalan kıymamız. Şöyle. Eğer dediğim gibi fazla kalırsa bir tane küçük bir ayrı kaba yapabilirsiniz. Bu haliyle kıymayı saklayabilir, dondurabilirsiniz. Yarın öbür gün başka bir yemek yapacağınız zaman hemen içinden, difrizden alıp ben küçük torbaların içine atıyorum soğuttuktan sonra.
Buzdolabı torbalarıyla difrize atıyorum ve ihtiyaç duyduğum zaman da oradan çıkartıp hemen yemeğin içine koyuveriyorum. Dediğim gibi sadece kıyma için, tek başına kıyma için yapmıyorum. Böyle pişirdikten sonra da bazen eğer artarsa, dolma içi artarsa hemen koyuveriyorum fazla fazla doldurmaktansa. Bir difrize atıveriyorum. Şöyle bir kat daha gezdirdikten sonra en son kalan beşamelimi de en üste gezdireceğim. Çok az bir kaşar. Asıl kaşar peynir hakkımı en üst kata saklıyorum. Son kat. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Son bir, şurada bir tane kırık var. Kırıktan faydalanalım. Üzerine beşameli gezdirip kaşarımı da döktüğüm an hazır hale gelecek. Ben yaklaşık yarım kilo kadar kıyma kullandım. Bu boy bir kap için. Bir iki tane soğan gibi doğradım ama size kalmış. Benim soğanlarım küçüktü çünkü. Ve tereyağıyla tabii ki bir buçuk yemek kaşığı kadar da salçayla lezzetlendirerek güzelce bir kıyma sos hazırladım. Bir de beşamel sos hazırladım. Beşamel sos içinde 2 dolu yemek kaşığı kadar tereyağı eritip içine 3,5 yemek kaşığı un koydum. Sonra üzerine onu birazcık kavurduktan sonra 3,5 su bardağı kadar süt koydum. Ve tuz, azıcık karabiber, birazcık da sarımsak tozuyla lezzetlendirerek bir beşamel sos hazırladım. Sonra lazanya yapraklarını yerleştirdim. Üstüne birazcık kıyma, birazcık kaşar, biraz beşamel. Aynı işlemi 3 kat yaptıktan sonra en üst kata da sadece beşamel ve kaşar peyniri. Yaklaşık bir su bardağı kadar kaşar peyniri, rendelenmiş kaşar peyniri sizin için yeterli olacaktır. Buyurunuz tadam. Bu halde bir süre bekletebilirsiniz. Dolaba kaldırabilirsiniz soğuduktan sonra. Yemek saatinde de fırına atmadan önce, şuraya da kaşarlarım düştü. Fırına atmadan önce de birazcık çıkartıp oda ısısına getirip ardından fırına atabilirsiniz. Üstü kızardığı zaman yenmeye hazırdır. Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.